Bir işlemde sadece on dolar risk alarak nasıl yüz dolar kar sağlayabilirdiniz? Gelin bugün Telegram grubumuzda canlı olarak her adımını sizlerle paylaştığımız ve on R kar sağladığımız işlemi nasıl aldığımıza birlikte bakalım. Sizler de aldığımız işlemlerden anlık olarak haberdar olmak isterseniz profilde ve yorumlar kısmında linki bulunan tamamen ücretsiz Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Nasdaq tarafında devam eden aşağı yönde bir nakit akışımız mevcuttu. Bununla birlikte fiyatın olası düzeltme noktaları bizim için potansiyel giriş bölgeleriydi. Fiyatın beklediğimiz ilk bölgeye gelmesiyle işlem planımızı sizlerle de paylaştık. Ardından fiyatın buradan aldığı tepkinin testinden işleme dahil olduk ve bunu da yine adım adım sizlerle paylaştık. Hedefimiz normalde low seviyeydi ancak fiyatın momentumunun artmasıyla birlikte stop seviyemizi artı beş R seviyesine taşıyarak daha aşağılara iz sürmeye başladık ve fiyatın kritik bölgeye gelmesiyle işlemimizi on R'da T P yaptık. Sizler için işlemlerimizi girişten önce ve girişten sonra adım adım paylaşıyoruz. Sizler de yorumlar kısmında ve profilde bulunan tamamen ücretsiz Telegram grubumuza katılabilir. Bizlere destek olmak isterseniz videomuza like atabilir, birkaç kelimelik yorum yapabilirsiniz.